Trabzonspor.
Gol! Offside. Allahu Ekber ya. Ne oluyor lan? Evet, bir penaltı kaçırdık. Bir penaltımız iptal oldu. Delireceğim ya. Gol! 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 İşte bu! Gol! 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 Ne oluyor yani? Rezil ettiniz dünyayı. Oğlum ananızdan götürün lan. Ya insan var lan burada, insan var ya. Ha bak bak bak. Dikkat dikkat. Dikkat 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 dikkat. Ya ne oluyor ya? Rezil ettiniz dünyayı. Nasıl
Taraftarımız sıkıyor.
Versin versin.
Yemin ediyorum rezaletin böylesi yok ya.
Selamun aleyküm. Sesim gitti. Konumuz Trabzonspor ve dünkü bazı Trabzonspor maçında yaşadıklarımız. Hiç güzel şeyler yaşamadık. Direkt konuya girmek istiyorum. Vallahi ben utandım. Cidden ben utandım. Biz diyoruz ki hep yabancılar bize özel muamele yapıyor. Yok bize karşılar, yok bize şöyleler, böyleler. Yok bize ne bileyim hep yani her şeye bir şey uyduruyoruz. Ama bazı şeyleri göremiyoruz. Mesela dün bir taraftar grubumuz var. Gurbetçi Gençler diye. O kadar terbiyesizlik yaptılar ki, o kadar iğrençlik yaptılar ki. Yani vallahi polisler bunların hepsini orada indirip de sıra dayağına geçirmemesi bile ne mucize. Güzel bir dayak atmaları gerekirdi onlara polisler. Cidden emin olabilirsiniz bundan. Niye? Niye biliyor musunuz? Ben neye çok sinirlendim? Benim sinirlendiğim konu şu. Küçücük çocuklarımız var. Anneler kızlarını alıp, babalar karısını, eşini, çocuklarını alıp, hatta babalar küçük küçük oğullarını alıp oradan kaçmak zorunda kaldı. Kendi taraftarı üzerine ses bombası yağdırdılar. Yani bizim üzerimize. Yani yemin ederim 5-10 metre arkama düşen o ses bombası bile ne öyle bir basınç var ki resmen ayağıma yani sanki bana çarpıyor gibi. O kadar pis. Yani hatta maçtan önce Umut Bozok geldi bizim hemen karşımıza. Onun üstüne bile attılar ya. Adamın hemen arkasına düştü. Adamın 1 metre arkasına düştü. Hatta ayağı acıdı, bir şey oldu orada. Sonra bir an gitti. Yani ben bir patlamadan bile bütün gün dün başım ağrıdı. Yani resmen kulağımda çınlamalar duydum. O kadar pis patlama sesi. Ya bilmiyorum ya. İnsan ne diyeceğini bilemiyor ya. Bunları niye sokuyorsunuz oğlum buraya ya? Niye bunu kullanıyorsunuz? Onu geçtim. Madem holiganlık yapacaksınız. Karşınızda holiganlık yapan bir taraftar yok ki neden yapıyorsunuz? Karşınızda da öyle bir taraftar grubu olsa sizi kışkırtsa diyeceğim ki hadi dişe diş göze göz fark etmez. Ama karşınızdakiler insan gibi medeni bir şekilde oturmuş takımını alkışlıyor, takımını tezahürat yapıyor. Siz de sadece bunu yapamıyor musunuz ya? Vallahi yemin ederim utandım. Yapılan pisliklerden utandım. Çocukları dedim ya, çocuklarını alıp kaçmak zorunda kaldı insanlar. Bunlar hala mı atıyorlar? Hala mı o ses bombayı geçtim. Ya böyle kalın kalın demirler atıyorlar, çakmak atıyorlar, bardak atıyorlar aşağı. Kafamızı sıyırdı geçti ya bir orada Galatasaraylısı, Fenerlisi, Beşiktaşlısı hepimiz beraberiz. Adamlar formalarını giymiş, bayraklarını açmış. Bir tane çocuk da Beşiktaş bayrağını aldı, kenara koymak istedi oraya, astı.
Yukarıdaki işte o yukarıdakisi kim bilmiyorum ama kimisi diyor Trabzon'dan gelen amigolardan diyor. Elinde o şeyle konuşuyor da asma asma çıka çek onu çek onu diye yapınca sana insanlar kışkırdı. Birileri daldı aşağı. Çocuğa zorla bayrağı indirtiyorlar. Ya o da diyor ki la Türk bayrağı var bunda, Türk bayrağı. Biz burada niye geldik buraya? Deprem için hep beraber birlik için gelmedik mi? O da keyfinden senin maçına gelmedi sonuçta. Adama zorla Beşiktaş'ın bayrağını indirttirdiler. Orada ben haksız haksız doğruya doğru derim. Ne kadar Trabzonlu da olsam, fanatik de olsam, Trabzonsporlu da olsam yanlış kardeşim, yanlış. Bu ne biçim bir terbiyesizlik ya. Adam oraya bizim için gelmiş, adamın bayrağını indirtiyorsun orada. Ya tam da güneşe denk geldik var ya. Ondan sonra Trabzonlular da girdi araya. Biz de sahip çıkmaya çalıştık Beşiktaşlı çocuğa, arkadaşa. Sonuçta bizim için gelmiş oraya. Bu kez inen çocuk daha yaşlı da genç. Karşıdaki kendine yaşlı adama gelmiş, ana avrat sövüyor ya da Trabzonlu'ya sövüyor. Niye sahip çıkıyormuş diye. Yani böyle rezalet ya. Ya bilmiyorum, bizim insanımız var ya. Adamlar isim okuyor. Yemin ederim isimleri okuyor diye mesela. Adamın ismini diyor Benjamin, sonra da taraftarlar da Schneider diyor mesela, adamın soyadını diyecek. Bizimkiler o soyadı de, tam taraftarlar yani Basel taraftarları soyadı demeden bizimkiler hepsi aynı ağızdan Hurensohn bağırıyor. Yani orospu uşağı bağırıyor kısacası. Ya hepsini adamdan orospu uşağı da ettik. Ya küfür bizde, hakaret bizde, pislik bizde, ortalığı vurup kırma bizde, her şey bizde. Kendi kendimiz yiyip bitirmek bizde. Ya 70 yaşında bir nenemiz vardı orada. Kadın korkudan yere resmen oturdu, şey yapamadı, hareket edemedi. Kızınla gelmiş, oğlunla gelmiş, eşinle gelmiş insanlar. Hepsi kaçtı gitti oradan ya. Bu mu ya? Bu mudur? Rezillik kaldı ki futbolcuların psikolojisini bozdunuz. Futbolcuların bile psikolojisi bozuldu. Yani futbolcuların doğru düz top oynaması nasıl olacak? Adamlar onun farkında değil mi sizce? Yaşananların farkında değil mi o insanlar? O futbolcular aptal değil ya, geri zekalı değil ya. Orada neler olduğunu görmüyorlar mı? Belki de bizim golümüz, o penaltımız o arada bok yoluna gitti. Sen o kadar gıcık edersin insanlara. O hakem de o zaman senin aleyhine de yanlış karar da verir. Sana niye yanlış karar veriyorlar? Sana adam başta penaltı verdi bize, daha ne? Atsaydın penaltıyı. Onu da geçtim, Abdullah Avcı artık şey yok burada. Çok da süslemeye gerek yok. Allah aşkına Abdullah Avcı direkt istifa edip gitmesi lazım. Çıplak gözle o kadar insanla da konuştum orada. Herkes aynısını söylüyor. Adamları herkesi yanlış yerde oynatıyor. Sağ ayaklıyı solda, sol ayaklıyı sağda oynatıyor.
Yani insanların doğru düz oynamasını engelliyor. Futbolcular gerçek mevkilerinde oynatmıyor. Yanlış başladı yine maça. Çok iyi giden maçta Trabzon iyi oynuyor aslında. Futbolculara ben sorun bulmuyorum ama futbolcular iyi oynuyor. O halde iyi oynuyorlar bak. Şey olduğu halde yerlerinde oynamadıkları halde bence iyi oynadık. Ama o kadar baskı kurduğumuz zaman da kalkıp Siopis'i falan çıkartıyor. Ondan sonra Yusuf'u koyuyor. Yusuf'u direkt artık A takımdan indirmesi lazım. Bu kadar basit ya. Naci'yi yine oynatmıyor. Öbür şey, çocuk zaten yine yok. Öbür tarafta oynayan genç çocuk yok. Ne yapıyor belli değil. Sanki affedersiniz ama gerçekten artık Abdullah Avcı bu sene Trabzonspor'dan bir çocuk olmaması için o elinden geleni yapıyor. Yani ben bunu görüyorum ya, kimse kusura bakmasın. Nasıl kendi taraftar grubumu burada eleştirebiliyorsam bunu da demek zorundayım. Başkanımız da çıktı orada selamladı bizi falan ama o kadar olay oldu ya. Orada da çıkıp bir hareket çekip bir sessiz olun diyemedi. Zaten oradakiler kimisi diyor ki bu taraftar grubu burada artık ne kadar doğru ben bilemeyeceğim onu. Artık başkanımızla yönetimimiz karar versin. Bunları çoğunu Trabzon'dan getirdiler. Yönetim getirdi. Yönetim bunların parasını veriyor. Bunları getiriyor burada. Burada atmosfer oluştursunlar diye. Atmosferi böyle yapacaksalar yapmasınlar Allah aşkına. Atmosfer yapmasınlar. Atmosfer yapılacak yer var, yapılmayacak yer var. Senin karşında takım küçük bir yere girmiş, belki de birkaç bin kişi sadece. Geri kalan herkes Trabzonlu, herkes bizden Türk. Trabzonlu değil sadece, hepimiz oradaydık. Tabii %90 Trabzonluydu ama içinde diğer takımlarımızdan da vardı. Ve sen kalkıyorsun bir taraftar grubu, sadece bir taraftar grubu varsa geri kalan her şey çok güzeldi. Herkes mükemmel, beraber kardeşçeydi ama o bir taraftar grubu güya kendini şey gösterecek diye geldi içine sıçtı. Sahanın içine sıçtı, takımın içine sıçtı, psikolojisinin içine etti, milletimizi mahvetti orada. Rezil rüsva etti bizi. Ya ben utandım. Allah şahitler, Allah şahidim. Ben çok küfür eden bir insan değilim ama o bombalar üzerimize yağdıkça ben küfür bastım. Bombalar üzerimize yağdıkça ben küfür bastım. Sonra yukarı çıkarken maçtan sonra hepsi maskeli zaten. Takmışlar da hepsi maskeyi. Yanlış anlaşma olmasın ha. Ben de o gurbetçi gençlerin arasından çıkıp maçlara bakmak isterim. Önümüzde holigan olduğumu onlara karşı ben de o atmosfer yaratmak isterim. Onda bir sorun yok. Ama dediğim gibi yapılacak yer var, yapılmayacak yer var. Takmışlar maskeyi kafalarına. Karşıdaki taraftarlar medenice takımını alkışlarken, şey yaparken bizimkiler ortalığı yıkıp şey yapma derdinde. Küfür, hakaret, elindeki şeyleri atmak, insanları sakatlamaya çalışmak, o ses bombalarını atmak, saçma sapan şeylerle uğraşıyorlar. Ben yukarı yürürken çocukların bir tanesi bana gelmiş bozkurt böyle, bana böyle böyle süzüyor gözünden. Sonra bana bozkurt yapıyor. Yani ben şaşkınım, vallahi şaşkınım. Sonra attıkları sloganlar, ya Allah bismillah Allahu Ekber. Maçta bunun ne işi var arkadaşım? Savaşa mı gidiyorsunuz siz ya?
Ne diyeceğimi şaşırdım ya. Ne diyeceğimi şaşırdım valla. Yazıklar olsun ya. Yemin ederim yazıklar olsun. Biz ne duruma düştük ya. Ulan böyle ülkücülük yok. Senin kardeşin, küçük kız çocukları, erkek kardeşlerin, küçük çocuklarımız orada korkudan resmen aileler tarafından kaçırılmak zorunda kaldı. Sizin attığınız o bombalar yüzünden. Bir de kalkmışsan böyle yapıyorsun. Ülkücülük o değil. Bu ülkücülük işte o çocuklara sahip çıkmaktır. Kendi eşine, dostuna, anana, babana, oradaki neneye onları korkutmamaktır. Yani sizlere kimse ayıp öğretmemiş anlaşılan. Ne diyeyim, yazıklar olsun ya. Belki bunu bir dinleyen olur. Çocuklar oğlunun o gurbetçi gençlerde olduğunu bilen belki bir baba dinler bunu. Hepsine haddini bir bildirir bunların. Ya da Ağaoğlu bildirsin başkanımız ya da yönetimde başkaları, bunların şeyini tutan başkası varsa. Çünkü ayıp oluyor artık, ayıp ya. Bir arkadaş dedi, hangi maça gitmiş? Juventus maçından bir şey dedi. Bir maça gittik de orada da vardılar dedi. Aynı aşağıdaydılar dedi. Orada da ortalığı birbirine katmıştılar dedi. Değil mi bakın, ortalığı birbirine katabileceğiniz yer var. Katmayacağınız yer var. Mesela dün Basel'de ortalığı birbirine katmak zorunda değildiniz. Katmamanız lazım. Dün yaptığınız terbiyesizlikti ya. Dün yaptığınız terbiyesizlikti. Adamların hepsini orospu çocuğu ettiniz. Ne gerek var ya? Biz milliyetçiysek, ülkücüysek, biz Türksek kalkıp da gerek yani saçma sapan durup dururken insanlara orospu çocuğu nasıl edebiliriz ya? Böyle bir saçmalık var mı ya? Nasıl Müslümansınız siz ya? Ne oldu? Dediğin gibi etki ne oldu? Etki etti. Umut Bozok'un arkasında hemen başının yanında bombayı patlattınız. Adam da bal gibi golleri kaçırdı sonra, sağ olun sayenizde. Yani ben halen kafam şişmiş davul gibi. Yani o hem de onun hemen arkasında patladı. Yani çocuk tabii gol atamayacak orada. Ne yapacak? Abdullah Avcı'ya da sıra yine gelince valla bence hiçbir bahane uydurmayı bıraksın artık. Allah aşkına bahaneye bıraksın. İstifasını sunsun gitsin ya. Gelebilecek çok yeterince insan var. Gelecek olan Trabzonlara da Abdullah Avcı tanıdığınız şansı tanıyın, hakkı tanıyın. Öyle iki maç, üç maç yenildi diye hemen şey yapmayın. Yeter ki başka bir şey istemiyorum. Hatta gelen antrenör kim olursa olsun bırakın bari gençlerle bir şey kurmaya çalışsın birkaç sene boyunca. Zaten biz bu kafadan bir daha şampiyon olmamız uzun sürecek. Bırakın gençlerle yeni bir şey oluşturmaya çalışsın. Yerli gençlerle, Trabzonlu gençlerle belki çok güzel bir şey kurarız, bir şey yaparız. Ve taraftar konusunda dediğim gibi buna bir önlemini alalım artık. Kendimizi dünyaya rezil etmeyelim. Yemin ediyorum Avrupalılar elendiğimize şükretmiştir. Hepsi Allah'a şükür demiştirler Müslüman olmadıkları halde. Yani bu takım, bizim takımımız tur atlasaydı, Avrupa'nın şimdi herhangi bir başka yerine gidip oynaması gerekseydi, yemin ederim Avrupalılar kesin şimdi ah çekecekti. İçinden ki lan bir daha bu Türklerle uğraşmamız gerekiyor. Biz bunu dedirtiyoruz ya. Lan bu Türklerle mi uğraşacağız dedirtiyoruz ya. Bu Türkler nasıl bir millet, nasıl medeniyet görmemiş, ne bileyim, nasıl hayvan gibi insanlar dedirtiyoruz ya. Ki hepsi bunu diyor.
Vallahi ben utanıyorum. Yazıklar olsun ya. Ben utanıyorum ya. Ne diyeceğimi şaşırdım. Bir de Trabzonspor'un aslında fırsat değil bu ama fırsat da bir taraftan da tabii ki her şerde bir hayır vardı. Bu fırsattan tüm takımların Trabzon'a bir sempati duyma şeyi vardı aslında. Çünkü çok tanıdıklar var. Trabzon'a alakası olmayan Trabzon formayı giyip oraya gelenler ya da kendi takımının formasını giyinip oraya gelip Trabzon'u destekleyenler, bir sempati oluşuyor ve siz kalkıyorsunuz, o sempatinin içine sıçıyorsunuz ya. Affedersiniz yine küfürlü konuştum ama yani ben anlamıyorum valla, benim aklım, kafam, mantığım bunu almıyor. Kötü insanlar dünyada niye var ben bunu anlayamıyorum ya. İnsan gibi gelin, adam gibi sesinizi çıkartın ama o ses bombalarından değil, bağırarak tezahüratınızı yapın güzelce. Karşınıza da bir holigan grup çıkar. Tabii o zaman sen de elinden geleni yaparsın. Ama karşında resmen hiçbir şekilde seni bir milim bile rahatsız etmeyen, en önde durup sana bütün her tarafı sana bırakan, resmen sahanın %90'ını sana bırakan taraftar olarak ve sen bunlara niye bu saygısızlığı yapıyorsun ya? Geldik adamların bir de sahanı mahvettik. Şimdi bir de o bütün oranın faturası bizim takıma gidecek yine, başkana gidecek yine, Trabzon'a gidecek yine. Ama deprem için bize yardım toplayacaklar. Belki de onu bile yapmamıştırlar sizin bu kafanız yüzünden. Ya da depreme yapacaklar yardımdan şimdi oraları mecbur ödemeler gerekiyor. Orayı yenilemeleri gerekiyor. Yani nereden bakarsan bak yazık ya, çürük çürük. Trabzonspor futbol anlamında oynadı, güzel oynadı. Bazıları da ezdi de aslında. Yani bazıları biz yiyip bitirir dedik de ya bazıları dedi ki mahalle takımı. Ama biz bunu da başaramadık. Uğurcan'ı da bitirdiniz. Helal olsun size. Geçen sene o kadar mükemmel olan çocuğa, Türklerden bahsediyorum sadece. Takıma yeni aldığınız ve yedekte oturtturduğunuz Türklere verdiğiniz para kadar para vermediniz. Yani şu anda yediği golleri görüyoruz. Psikolojisi bozulmuş onda Avrupa'da oynarken titriyor oynarken de çünkü zavallı. Ne bileyim. Yani bu sene artık onu kimse isteme de istemez. Yani el birliğiyle şampiyon takımı rezil takım haline getirdiniz. Ben başka bir şey demiyorum. Ve gerçekten de şunu da yine demek istiyorum. Gerçekten de bu taraftar grubunu arkasında yönetim varsa, başkan varsa size de yazık. Başka bir şey demiyorum. Vallahi yazık. Bunlara ihtiyacımız yok bizim. Yazık. Neyse. Ya başka bir şey demek istemiyorum şu anda. Zaten sesim de gitmiş. Tek şeyim buradan tekrar herkes aklını başına alsın. Lütfen biz Trabzonlar olarak nasıl insan olduğumuzu kanıtlamış olduğumuzu düşünüyorum ben ama böyle şeylerle bozuyoruz onu. Lütfen bunu bozmayalım. Herkes hatasından ders alsın. Bir daha böyle şeyler yapmayın. Allah'ını seviyorsanız. Yapmayın. Yönetim de bunlara karşı çıksın. İnşallah bundan sonra en azından Daha güzel şeyler olur. Ve bunlar düzeltilmeden de Türk futbolu düzelmez. Onu da kesinlikle söyleyeyim. Bunları düzeltmeden Türk futbolunu düzeltmemiz mümkün değil. Bunları düzeltmemiz lazım. Bu %100, yani bu ilk adım. Taraftardan başlamazsak biz hiçbir zaman ilerleyemeyiz. Taraftarlar böyle yaptıkça yani ne bileyim ya yok. Biz resmen maça bile bakamadık resmen taraftarın yaptığı o saygısızlık yüzünden. Yani o çocuk adamın çocuğunu alıp da giderken Allah sizin belanızı versin deyip de çocukla gitmesini, oradan kaçmasını gördüm. Ya da bir babanın orada korumaya Türk vardı. O korumaya gidip de al beni buradan, ben bunları tokatlayacağım deyip de ben yukarı çıkacağım şimdi olay çıkacak deyip de beni buradan götür deyip de ailesiyle beraber kendini oradan götürttüğünü gördüm ya. Yani ya da kadınların orada korkudan ne yapacak şaşırdı kızlarını alıp oradan kaçtıklarını gördüm ya. Yani diyecek bir söz bulamıyorum. Vallahi yazıklar olsun size ya. Utandım ya. Ben utandım. Ya bunu yapan adam bana ülkücü gelmiş Bozkurt işareti yapıyor. Ya <laughs> Allah'ım yarabbim. Size kimse Bozkurt'u öğretmemiş. Siz Türk kültürünü de bilmiyorsunuz. Yoksa böyle bir şey yapmazdınız. Azıcık beyninizi kullanın ya. Çekmişsiniz orada malı orada her taraf kokuyordu. Hollanda'dan gelenler mi, Belçika'dan gelenler mi kimse artık. Çekmişler zaten orada şeyi. İçenler de zaten içmiş kafalar bir şey zurna. Sanki diskoteye geldik, maça değil. Neyse daha fazla uzatmaya gerek yok. Zaten sinirlerimiz bozuk. Maçı da kaybettik. Rezil de olduk. Ses de gitti. Herkese hayırlı günler. Merak ettim Serdar Bali olsun, Giray Kaçar olsun onlar ne diyecek? Birileri kalkmış yok hakem bize şeyimiz yedi miydi? Vallahi hakem direkt maçı durdurup da sizi diskalifiye ediyorum dememesine şükrettim ben, açık konuşmak gerekiyorsa. O kadar rezillik oldu. O yüzden neyse hadi hayırlı günler.
Oluyor yani? Rezil ettiniz dünya.